Ne güzel uyudum. Birazcık geç uyumuştum. Aa, Ali işini almış bile.
Ay, çok yoruldum. Eskiden zaten yaşlıydım. Ay, neyse, sadece patatesler kaldı sadece. Hemen bunları da alalım. Bir sürü patates var. Neyse, şimdi başlayabilirim. Hemen bunları dikeyim.
Hey, sen işini almışsın bile.
Evet. İşimi artık çok seviyorum.
Hı.
Biraz yorucu ama yine de para kazandırıyor.
Hı. Dur abi, kapıyı açayım senin için. Şöyle.
Tamam.
Aa, bu fakir Ali de yaşlanmış işte. Eskiden zaten yani çok eskiden zengin birisiydi, sonra şey olmuş. Parasını kaybetmiş. En iyisi ona bir iyilik yap. Evet. Evine birazcık para bırakayım. Ona bedava. Sen ne yapıyorsun?
Hiç eve gel.
Sandığa koyabilirsin sen. Şuraya koy. Şöyle hemen.
Tamam. Hemen koyayım.
Şöyle şunları parayı ya çevireyim. Şş. Fakir Ali yana. Ali. Size maaşınızı veriyordum. Vereceğim. Ve hediye. Alın. Ha, sevindiniz mi?
Ben bunun borcunu ödeyeyim lütfen.
Hayır, hayır. Lütfen. Siz ödemeyin. Siz ödemeyin. Ben size şöyle birazcık. Tamam mı?
Acaba bu şey nedir?
Sen eskiden hatırlamıyor musun? Evet.
Evet, hatırladım.
Ha.
Çok eskidendi.
Hı. Tamam, ben biraz bir bak markete gidip geleyim. Aa, paramı unuttum. Ben şuradan para alayım. Şöyle para aldık TL. Şöyle şuradan alalım. Şöyle tamam. O birazcık öyle eğlensin. Ben markete geri gidelim. Merhaba Hasan amca. Oğlum merhaba evlat. Ben birkaç tane tavuk alacaktım yani. Yani 10 tane falan alacaktım. Ve karpuz yani. 10 tane karpuz, 10 tane tavuk, pişmiş tavuk. Pişmiş tavşan eti. Oo, tamam. O, fiyatı ne kadar Hasan abi? Oo. 27 lira. Ben size hemen vereyim. Şöyle. Ay, veremedim. Şöyle ben hemen size vereyim. Tamam. Ben de. Ben sandığa koyayım en iyisi. Siz alırsınız sandıktan. Şöyle koyalım. Bir şuradan 10 tane tavuk alalım. Pişmiş tavşan eti. Şuradan da karpuz alıp da alalım. Ben en iyisi şu fakirin evine bir sandık koyayım. Aa, gece de oluyor. Hemen bir uyuyalım. Sonra sabah yapalım. Hı, ne yapıyorsun bakalım?
Dışarı bakıyordum.
Hı.
Güneş batıyor.
Tamam, şöyle. Uyuyalım.
Ben evime gidiyorum.
Oo. Oo. Evine gitmeyin, gitmeyin. Siz burada uyuyun. Şöyle ben hemen uyuyayım.
Ben gece uyuyacağım.
Aa, ne güzel uyudum. Ay, camı kırdım yanlışlıkla. Şurada benim kumum yok var mıydı? Ben para vererek hallederim ben bu işi. Şimdi şey yapmayalım. Galiba erkenden kalkmış. Evet, siz erkenden kalkmışsınız. Siz işinizi yapın. Ben hemen
Bunlar daha büyümemiş. Ben bunları bırakayım.
şöyle hemen alalım. Ona bir hediye yapacağım, evet. Şöyle. Bir tane sandık yapalım. Şöyle yapayım. Ben o hemen tamam. Kal. Şöyle ben buraya koyayım. Şöyle hemen buraya. Şöyle şuradan koyalım hemen. Hemen eşyaları koyalım. Tamam. Şöyle hemen arabamla gideyim. Galiba fakir birazcık gezinmeye gitti. Galiba öyle. Galiba öyle. Evet, bir şey yok. Galiba birazcık gezinmeye gitti. Birazcık da işini de ben yapayım yani. Ona yardımcı olayım, bir şey olmaz. Havuçlar. Patatesleri, havuçları burada bırakmış. Ben yetecek kadar şöyle yapayım. Patatesler buradaydı. Evet. Galiba buradaydı. Galiba diğerleri bak kiraladı. Şöyle hemen birazdan ekelim. Aa, gelmiş. Şöyle. Ben size birazcık şöyle ben burada birazcık kalmıştı. Ben ekiyorum. Diğerini siz ekin.
Tamam.
Hı, tamam. Hı, zaten hiçbir şey olmaz ki yani.
Görüşürüz.
Böyle. Zaten tamam, hiçbir şey olmaz. Birazcık da para veririm ona. Birazcık daha yani. O hak ediyor çünkü. Belki de bir adama yardım etmek istemiştir. Ya da bir şey yapmak istemiştir. Şöyle tamam. Verelim şunu. Hı.
Şöyle tamam. O zaman
Adnan Bey, ben biraz gezinmeye gideceğim.
tamam, siz gidin. Şöyle ben evine falan görmeden bir şey yok. Şöyle. Aa, meşale de yokmuş galiba burada. Ben hemen yapıp geleceğim. Şöyle yapalım. Aa, birazcık gezinelim gitti. Biraz şöyle yapalım. İyice olur. Şuradan bir kömür alalım. Şöyle hemen buna birazcık meşale yapalım. Yardım edelim en azından. Şöyle alalım. Şöyle. Aa, arabamı unutmuşum. Niye arabayla gidiyorum ki, yanlış yere. Burada meşale evet. Şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Tamam. Şöyle. Heh. Tamam. Para, para. Şuradan maaşını fazla verdik bugün ama para. Ne hak etti. Her gün, her gün çalışıyor. Hak etti. Gelince çok sevinecektir. Evet. Şöyle tamam. Ben oy. Oy.